Kasımpaşa'da çalışıyoruz. Önümüzdeki sene için hazırlık yapıyoruz. Defansif karakterli bir orta saha oyuncusuna ihtiyacımız var. Stoperlerin önünü tam kapatan, yüksek topa da çıkan, eşleşmede kullanabileceğiniz sert, tam defansif bir orta saha. Ben ona odaklandım. Şahin Ahmiyas U on üç takımının antrenörü. O da sürekli bana aynı oyuncuyla geliyor. Kaan takımında bir orta saha oyuncusu var, ufak. Ne olur buna bak. E, bakalım. Öyle ısrar edecek bir tip de değil. Ben aldım D V D'lerini, baktım. Oturtamadım kafamda. Bir de çok minyon. Biz duran toptan da dünya gol yiyoruz. Ertesi gün sordum bana işte nasıl falan. Ya dedim çok minyon yani olmaz bize bu. Bence olurdu falan dedi. Diğer oyunculara bakmaya başladık. Şahin Ahmiyas her gün aynı şeyi söylüyor. Bu oyuncuya bakalım, bu oyuncuya bakalım. En son bir daha baktım, defalarca izledim. Etkilenmeye başladım yavaş yavaş. Ya dedim Şahin sen nasıl buldun bunu? Dedim o zaman ilgilenelim yani bir en azından soralım. Cevap bile gelmedi tabii. Oyuncu biz bu çalışmaları yaparken birkaç gün sonra yedi buçuk milyon sterline Leicester kulübüne transfer oldu. Oyuncu N'Golo Kante'ydi. Sonra sadece bir yıl oynadı Leicester'da. Premier Lig şampiyonu oldular. Yılın en iyi on birine seçildi. kırk milyon pound'a Chelsea aldı ve Chelsea ile şampiyon olduğu sezon yılın en iyi oyuncusu seçildi.